Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizin konusu Avrupa'da Uyanış. Avrupalılar Haçlı Seferleri ile İslam dünyasından öğrendikleri kağıt, matbaa ve pusulayı geliştirmişlerdir. Bu durum Avrupa'da 15 ve 19. yüzyıllar arasında ekonomik, sosyal ve kültürel gelişmeleri ortaya çıkarmıştır. Bu gelişmeler şu şekildedir. İlk olarak coğrafi keşifler. 15 ve 16. yüzyıllarda Avrupalılar tarafından yeni ticaret yollarının ve kıtaların bulunmasına coğrafi keşifler denilir. Coğrafi keşiflerin nedenlerine bakarsak, birincisi İpek ve baharat yollarının Osmanlı'nın elinde olması. İkincisi Avrupalıların yeni ticaret yolları bulmak istemeleri. Pusuladaki sapma açısının bulunması, coğrafya bilgisinin artması ve Avrupa'da okyanuslara dayanabilecek güçlü gemilerin yapılması, keşiflere çıkılmasının temel sebepleridir. Sonuçlarına baktığımızda yeni ticaret yollarının bulunmasıyla Akdeniz ve Karadeniz ticaret yolları önemini kaybetmiştir. Avrupalılar keşfettikleri yerlerdeki madenleri kendi ülkelerine getirmişlerdir. Dünyanın şekli ispatlanmış, yeni ırklar, yeni hayvanlar, yeni bitkilerin varlığı öğrenilmiştir. Yine keşfedilen yerlerde de Hristiyanlık dini yayılmıştır. Burada önemli bir notu belirtelim. Avrupalı devletlerin coğrafi keşiflere çıkmaları Osmanlı Devleti'ni olumsuz olarak etkilemiştir. Rönesans, Avrupa'da 15. yüzyılda başlayan 16. yüzyılın ortalarına kadar devam eden bilim, sanat, edebiyat alanındaki gelişmelere Rönesans denilir. Rönesans'ın kelime anlamı da yeniden doğuş demektir. Nedenlerine baktığımızda coğrafi keşiflerle zenginleşen halkın ilme ve sanata yönelmesi, kağıdın yaygınlaşması, matbaanın icadı ile fikir ve düşüncelerin daha hızlı yayılması. Sonuçlarına baktığımızda skolastik düşünce yıkılmıştır. Yani diğer kavramla baskıcı düşünce yıkılmış, kiliseye güven azalmıştır. Yine bu dönemde bilim ve sanatta olumlu gelişmeler yaşanmıştır. Rönesans hareketleri de yine Osmanlı Devleti'ni olumsuz anlamda etkilemiştir. Reform. Reform, Katolik Kilisesi'nin din alanında yaptığı yeniliklerin genel adıdır. Reformun nedenleri Katolik Kilisesi'nin bozulması, coğrafi keşifler ve Rönesans'ın etkisidir. Sonuçlarına baktığımızda Avrupa'daki din birliği bozulmuştur. Okullar kilisenin kontrolünden alınmış, laik eğitim sistemine geçilmiştir.
Mezhepler arasındaki çatışmalar Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini hızlandırmıştır. Yani arkadaşlar, reform hareketleri Osmanlı'yı olumlu anlamda etkilemiştir diyebiliriz. Fransız İhtilali. Öncelikle ihtilal kelimesinin anlamını belirtelim. İhtilal, isyan, ayaklanma demektir. 1789'da Fransa'da çıkan ihtilal sonucunda halk egemenliği, eşitlik, milliyetçilik gibi kavramlar tüm dünyaya yayılmış ve ulus devletler kurulmaya başlanmıştır. Osmanlı Devleti'nde de milliyetçilik fikrinden etkilenerek kendi bağımsız devletini kurmak isteyen azınlıklar da isyan etmeye başlamışlardır. Çünkü Osmanlı Devleti de çok uluslu bir imparatorluktur. Bu durumu önlemek isteyen Osmanlı Devleti Tanzimat ve Islahat Fermanı hazırlamış, siyasi ve sosyal alanda yenilikler yapmıştır. Ama yine bu azınlıkların kendi devletlerini kurmalarına engel olamamıştır. Sanayi İnkılabı 18. yüzyılın sonlarında İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Sanayi İnkılabı'nın başlamasında buhar makinesinin ve elektriğin icat edilmesi etkilidir. Sanayi İnkılabı'nın sonuçlarına baktığımızda Avrupa'da fabrikaların yaygınlaşmasından sonra ham madde ve pazar ihtiyacı ortaya çıktı. Bu durum da sömürgeciliğin başlamasına yol açmıştır. Küçük el tezgahları ve atölyeler büyük fabrikalarda üretilen ucuz ürünlerle mücadele edemeyince kapanmıştır. Sömürgecilik yarışı Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasındaki önemli sebeplerden birisi olacaktır. Köyden kente göç hızlanmış, kentlerde fabrikaların yaygınlaşmasıyla yeni bir sınıf, yani işçi sınıfı da ortaya çıkmıştır. Sanayi İnkılabı'nın Osmanlı Devleti'ne etkilerine baktığımızda Avrupa'dan gelen ucuz ürünler ile rekabet edemeyen küçük el tezgahları ve atölyeler kapanmıştır. Bu durum da işsizliğin artmasına sebep olmuştur. Osmanlı pazarlarına daha çok Avrupa ürünleri satılmış, Osmanlı Devleti ekonomik alanda Avrupa'ya bağımlı hale gelmiştir. Avrupalı devletler Osmanlı topraklarını ham madde elde etmek ve pazar oluşturmak amacıyla da işgal etmeye başlamışlardır. Etkinliğimizi birlikte dolduralım. Aşağıdaki cümlelerde yer alan boşluklara uygun gelen ifadeleri yazınız. Birincisi, 15 ve 16. yüzyıllarda Avrupalılar tarafından gerçekleştirilen yeni kıtalar, yeni yollar ve adalar bulunması faaliyetine coğrafi keşifler denilmektedir. İkincisi, Avrupa'da bilim, sanat ve edebiyat alanındaki gelişmelere Rönesans adı verilir. Alman din adamı Martin Luther tarafından başlatılan reform hareketleri ile kilisenin siyasi, ekonomik ve eğitim alanlarındaki gücü son bulmuştur.
Dördüncü etkinliğimiz 1789'da Fransa'da ortaya çıkan Fransız İhtilali ile halk egemenliği, eşitlik, milliyetçilik gibi kavramlar önem kazanmıştır. 18. yüzyılda İngiltere'de buharla çalışan makinenin icat edilmesiyle başlayan sanayi inkılabı ile birçok fabrika kurularak hızlı üretime geçilmiştir. Etkinliğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. İkinci etkinliği arkadaşlar sizlere ödev olarak bırakıyorum. Arkasından gelen konu değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi 7. sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.